Milli Savunma Bakanlığı tarafından haftalık basın bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda gerçekleştirilen toplantıda konuşan Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri ve Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk, gündeme dair son gelişmeleri aktardı. Tuğamiral Aktürk, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kalıcı güvenliğini tesis etmek amacıyla gerçekleştirdiği faaliyetler kapsamında son bir haftada Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan dört P K K'lı teröristin daha teslim olduğunu duyurdu.
Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kalıcı güvenliği tesis etmek amacıyla gerçekleştirdiği faaliyetleri kapsamında son bir haftada Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan dört P K K'lı terörist daha teslim olmuştur. Pençe Kilit başta olmak üzere operasyon bölgelerinde arazi arama tarama, mağara, sığınak, barınak ile mayın ve el yapım patlayıcı tespit ve imha çalışmalarımız devam etmektedir.